Arkadaşlar selamlar, herkese iyi çalışmalar. BES Yayınları'nın Ulti TYT Matematik Soru Bankası'ndan güzel bir problem sorusunu sizler için çözmeye, anlatmaya çalışalım. Demiş ki sorumuzda bize bir terazi üzerine konulan ürünün kütlesini hatalı ölçmektedir. Bir manav etiket fiyatının %20 eksiğini aldığı bir miktar portakalı bu terazi ile tartarak etiket fiyatının %20 fazlasına satmıştır. Tüm satış sonunda elde edilen kar %5 olduğuna göre manavın terazisinin hata oranı yüzde kaçtır diye sorulmuş. Şimdi bu sorularda bence şöyle yapabiliriz. Manav 1 kilogram portakal satmış olsun arkadaşlar. Etiket fiyatı da 100 TL olsun. Burada etiket fiyatının %20 eksiğine aldığı bir miktar portakal demiş. Demek ki maliyet fiyatı arkadaşlar 100'den 20'yi çıkartırsak 80 TL'ymiş. Satış fiyatı da arkadaşlar etiket fiyatının %20 fazlasıydı. 120 TL'ymiş. Dikkat edersek arkadaşlar 40 TL gibi bir karı var. Yalnız demiş ki tüm satış sonunda elde edilen kar %5'miş. Şimdi karın %5 olması demek aslında şunu söylemekte arkadaşlar. Bizim maliyetimiz 80 TL. ATL kar ettik ve %5 olarak geldi. Yani 5 bölü 100'den 1 bölü 20 olarak geldi. Demek ki buradaki ATL karımız 4 TL'ymiş. O zaman biz 80 TL'ye mal edeceğiz ve 84 TL'ye satacağız ki arkadaşlar 4 TL'lik karımız 4 bölü 80'den %5 olarak gelsin. Bakın şimdi burasını iyi dinleyelim. Belki sizler daha hızlıca görmüş olabilirsiniz ama ben biraz detaylı anlatmak istiyorum. Normalde bizim elimizde 1 kilogram portakal olsaydı biz bunu 120 TL'ye satacaktık. Fakat tartı yanlış tarttığı için, eksik tarttığı için mesela x kilogram tarttığı için 84 TL'ye sattık ve 4 TL'den %5 karımız oldu. O zaman biz buradan şöyle yapacağız. Diyeceğiz ki işte 1 kilogram 120 TL'ye satılması gerekiyorken x kilogram 84 TL'ye satıldığı için buradaki x'i bulalım. X nedir? 84 bölü 120'dir. 4'e böldüm 21, 4'e böldüm 30, 3'e böldüm 7, 3'e böldüm 10. Yani aslında 0,7 kilogrammış. Bakın hemen sağlamasını yapalım. X 0,7 kilogram olursa bakın 1 kilogramlık portakalı 120 TL'ye satacaktım. Bakın 0,7 kilogram tarttığı için arkadaşlar tartı 0,7 ile 120'yi çarparsam 84 TL'ye sattım ve %5 kar elde etmiş oldum. Buradaki hata payımız ne kadar bizim? 1 kilogram tartması gerekirken 0,7 kilogram tarttığı için 0,3 kilogram bizim hata payımız varmış. O zaman diyeceğiz ki 1 kilogram %100 ise 0,3 kilogram yüzde kaçtır? %30'dur. Yani bizim sorumuzun doğru cevabı Ceyhan şıkkıdır. Umarım çözümümüz sizler için açıklayıcı faydalı olmuştur. Tabii ki hemen kısa yoldan gören arkadaşlarımız da vardır. Biz bu şekilde anlattık. Herkes daha rahat anlasın diye. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.